İlçe, dağların arasında gizlenmiş, sessizce zamana direnen adada antik kenti, yazın son günlerinde yeniden hayat bulmak üzereydi. Arkeolog Ahmet, yıllardır hayalini kurduğu kazı iznini sonunda almıştı. Ancak bu yılki kazısı biraz farklıydı, çünkü yanında küçük oğlu Can da vardı. Meraklı, enerjik ve hayal gücü çok geniş bir çocuk olan Can, babasının mesleğine hayrandı. Kazı çalışmaları sabahın erken saatlerinde başlarken, Can da küçük defteriyle çevredeki yapıları çiziyor, baba Ahmet ise tapınak kalıntılarını inceliyordu. Adada'nın en iyi korunmuş yapılarından biri olan Trajanus Tapınağı, bu seneki araştırmaların merkezindeydi. Bir sabah, Can her zamanki gibi çalıların arasında dolaşırken yerde bir taş parçası buldu. Ancak bu taş diğerlerinden farklıydı, üzerinde eski Grekçe ile yazılmış bir yazıt vardı ve tuhaf bir simgeyle son buluyordu, bir göz ve yıldız. Can hemen babasına koştu. "Baba, bak ne buldum." Ahmet taşı incelediğinde gözleri büyüdü. Yazıt, daha önce bilinen hiçbir belgeyle uyuşmuyordu. Anlamı şuydu. Gözün gördüğü yerde yıldız doğar. Sır, taşların arkasında değil, altında yatar. Bu, adada da bugüne dek bulunmamış bir gizli yapının habercisi olabilirdi. Ertesi gün, Ahmet ve Can, yazıttaki simgenin tapınağın zeminindeki mozaiklerde de yer aldığını fark ettiler. Mozaiklerden birinin altında farklı bir ses yankılanıyordu, içi boş bir oda gibi. Kazı ekibiyle birlikte dikkatlice mozaiği kaldırdıklarında, toprak tabakasının altında gizli bir giriş ortaya çıktı. Bir merdiven aşağıya, karanlığa doğru iniyordu. Fenerlerini yaktılar, Ahmet önde, Can hemen arkasında. Merdivenler onları yer altında küçük ama sağlam inşa edilmiş bir odaya götürdü. Odanın tam ortasında bir lahit vardı. Üzerinde yine aynı göz ve yıldız simgesi. Ahmet yavaşça kapağı kaldırdığında içinden değerli bir şey çıkmasını beklemiyordu. Ama içeride eski bir harita vardı, adadanın tamamını gösteren ve bazı noktaları işaretleyen, neredeyse 1000 yıllık bir harita. Harita, antik kentin bilinmeyen bölümlerine giden geçitleri, su yollarını ve muhtemelen hala toprak altında saklanan kutsal eşyaların yerini gösteriyordu. Ahmet, buluntuyu titizlikle paketlerken Can heyecanla sordu. "Baba, bu bizim ilk maceramız mıydı?" Ahmet gülümsedi. "Evet Can, ve muhtemelen sonuncusu olmayacak." O günden sonra adada antik kenti yalnızca tarih kitaplarında değil, modern keşiflerinde baş sayfalarında yer aldı. Ve Ahmet ile Can, tarih boyunca unutulmuş sırları ortaya çıkaran en genç baba oğul arkeolog ikilisi olarak anılmaya başladılar.
Gizli lahitten çıkan antik harita, Ahmet'in yıllardır süren çalışmalarında gördüğü en çarpıcı keşifti. Harita yalnızca adadanın yüzey yapısını değil, aynı zamanda antik yeraltı tünellerini, saklı odaları ve gizemli sembollerle işaretlenmiş noktaları da gösteriyordu. Bu işaretlerden biri özellikle dikkat çekiciydi. Alev Göz adı verilen bir nokta, haritanın en üst kısmında, dağın yamacına yakın bir bölgede yer alıyordu. Ahmet haritayı dikkatlice kopyaladıktan sonra orijinalini koruma altına aldı. Ardından Can'a döndü. Hazır mısın, küçük kaşif? Alev Gözü birlikte keşfedelim mi? Can heyecanla başını salladı. Ertesi sabah sırt çantalarını hazırladılar ve adadanın arka yamaçlarına doğru yürümeye başladılar. Yol boyunca, keçi patikaları ve yabani çalılarla kaplı dar geçitlerden geçtiler. Can, yolda bulduğu kelebekleri defterine çizerken, Ahmet gözlerini haritadan ayırmıyordu. Yaklaşık bir saatlik tırmanıştan sonra, haritadaki simgenin yer aldığı alana ulaştılar. İlk bakışta burası sıradan bir kaya duvarı gibi görünüyordu. Ancak Can dikkatlice incelediğinde, kayaların arasında yapay bir kesit fark etti. Baba, şuraya bak. Sanki buraya bir şey oyulmuş gibi. Ahmet cebinden küçük bir spatula çıkardı ve dikkatlice yüzeyi kazımaya başladı. Çok geçmeden eski bir kapı konturu belirginleşti. Bu, belki de yüzlerce yıldır açılmamış taş bir kapıydı. Kapının merkezinde bir taş vardı, üstünde yine göz ve yıldız sembolü. Ancak bu sefer göz kısmı içeriye doğru oyulmuştu. Can, merakla parmağını oyukta gezdirdiğinde taş bir anda geriye doğru kaydı ve ağır bir kırk sesiyle kapı yavaşça aralandı. İçerisi serin ve karanlıktı. Fener ışıkları duvarlarda dans ederken, içeride duvarlara oyulmuş yazıtlar belirdi. Bunlar sıradan yazılar değildi, bir tür tapınak günlüğü gibiydi. Bu yer, adadanın en gizli rahipler meclisinin toplantı odasıydı. Odanın sonunda bir sunak vardı. Üzerinde obsidyen taşından yapılmış bir kase duruyordu ve kasenin çevresine eski Luvi dilinde şu sözler kazınmıştı. Göz görmeyi bırakınca, kalp hakikati bulur. Ahmet, bu sözün sembolik önemini düşündü. Belki de bu sunak, görsel yanılsamalardan arınmış bir bilgelik anlayışını temsil ediyordu. Ancak tam o sırada Can odanın yan duvarında küçük bir çentik fark etti. Çentiğe bastığında duvarın bir kısmı döndü ve dar bir geçit daha ortaya çıktı. Geçit, onları başka bir odaya götürdü. Bu oda tamamen farklıydı, tavanında yıldızlarla bezenmiş bir harita, ortada ise bir saat mekanizması gibi çalışan taş bir düzenek vardı. Bu, adadanın antik bir gökyüzü gözlemevi olduğunun kanıtıydı. Ahmet heyecandan yerinde duramıyordu. Bu yalnızca adadanın değil, Pisidia bölgesinin ilk astronomik merkezlerinden biri olabilirdi. Can babasına dönüp gülümsedi. Sanırım yalnızca eski taşları değil, yıldızları da araştırıyorsun artık.
Ahmet, oğlunun başını okşayarak gülümsedi. Ve sen, Can, benim en parlak yıldızımsın.